Evet, yine Kürtçü dükkanına geldik. Şimdi biz en son nerede kalmıştık? Bir görevi yapamamıştık. Aleykümselam Kral, hoş geldin kanki. Biz polis arabası bir saniye böyle miydik ki? Biz polis kıyafeti değildik sanki. Bu görevi mi yapıyorduk biz en son? Burada mı kalmıştık? Sanırsam burada kaldıydık biz en son. Bir bakalım. Bu görevi almıştım diye hatırlıyorum.
Gördüğünüz gibi beyler, bu şimdiye kadarki en kolay para olacak.
<laughs> Bak ciddiyim, git bir hukuk okuluna yazıl be.
Aa, ne planlıyorsun be adam? Bu basit bir iş değil.
Evet, banka soygunu yapamamıştık.
Ayrıca kim basit bir plan ister ki? Komünizmi ele alırsak basit bir plan olduğunu görürüz. Rusya hiç iyilik yapmadı mı ha?
Sakinleş, tamam mı? Böyle bir takımla asla bir sorun yaşamayız. Can kasada olacak. Fırat, sen ve ben güvenlikle uğraşacağız. Hakan da arabayı kullanacak. Olay bu.
<laughs> Birini unuttun sanki. Bak sana bu şehirde sonsuz yardımı olan biri. Hani...
Recep, Recep doğru. Recep burada bekleyecek. Parayı bizim için aklayacak ve buzlu çay içecek.
Ben ne yapacağımızı bir türlü çözemedim.
Bak, hiç film seyretmedin mi? Bankaya gireceğiz, etrafa silah sallayacağız ve zengin olacağız. Ben sürerim.
Süper! Bir ziyaretçi. Gruba söyleyene kadar bekle.
Tamam. Şimdi arabayı biz kullanıyorduk. Bu soygunu yapamamıştık. Burada kalmıştık, doğru. Bunlar binsin. Kaçarken problem yaşıyorduk değil mi bunda da?
Ömer, Hakan çok fazla yer kaplıyor.
Kaplamıyorum.
Yok, kaplamıyor.
Kapayın çenenizi ya da yürüyerek gelin.
Evet, Hakan.
Yok, şifre yazmam kanki ya. Şifresiz bitireceğiz bu oyunu. Bu oyunu şifresiz bitiririz. O sıkıntı yok onda da. Ben sadece orada niye hızlı kaçış yapamadım onu bilmiyordum. Allah'ım gittik polis arabasına çarptık bir de ya, işe bak. Neyse zaten peşimize düşecekti SWAT'lar. Görev yerine gidince herhalde peşimizi bırakırlar ya.
Bırak şunu Fırat, birinin gözüne sokacaksın.
Polis hala peşimizi bırakmadı ya. Öbür şehre kadar gittik. Hadi bakalım yapabileceğiz mi bu sefer?
Binanın etrafında dolanmaya devam et, tamam mı?
Tamam Ömer, tamam.
Neyi pil bitti mi? Öldü mü biri? Ne oldu, biri öldü mü ya? Ne saçma. Araba çarptı herhalde adama. Çok hızlı kaçtık oradan, araba çarptı. Araba bak burada kilitlendi bize. İşe bak. Saçmalama. <laughs> Başımıza gelmeyen bir bu kalmıştı. Bunu da gördük, iyi oldu. Tekrar gidelim. Ve direkt kaydedelim. Zaten görevi oradan almıştık. Oradan devam ederiz. Bir daha sürmeye gerek yok. Ne kadar saçma bir şeydi ya. Demek ki adamlara da bir yandan dikkat edeceğiz. Hiç böyle bir şey başıma daha önce gelmemişti bu arada.
Ben sürerim.
Süper! Bir ziyaretçi. Gruba söyleyene kadar bekle.
Atla hep atla. Hadi amca, hadi amca. Arada bir korna çalalım da belki yolumuzu açarlar.
Ömer, Hakan çok fazla yer kaplıyor.
Kaplamıyorum.
Yok, kaplamıyor.
Kapayın çenenizi ya da yürüyerek gelin.
Evet, Hakan.
Hiç yol vermiyorlar bunlar korna çalınca da. Boşu boşuna koymuşlar. Soyguna gidiyoruz, bir de korna çalıyoruz. GTA tarihinde bir ilki yaşadık, evet. Bak o durdu, en azından ona korna çalınca durdu gibi sanki. Ters yönden gidiyoruz, bir de korna çalıyoruz. Tam bir magandayız.
Bırak şunu Fırat, birinin gözüne sokacaksın.
Hadi ölmeyin bakalım. Adamın kapısı da yok rahatça.
Binanın etrafında dolanmaya devam et, tamam mı?
Tamam Ömer, tamam.
Bir de arabayı da vermedi, ona şaşırdım açıkçası. Hadi güle güle. Yol müsait mi bakalım, yol müsait. Gelin bakalım gençler. Burası da müsait, tamam.
Tamam beyler, planladığımız gibi. Güzel ve kolay.
Çok kolay. Ama ha doğru, kıyafeti sonradan bunu giyince oluyordu. Doğru doğru, şimdi hatırladım. Ama zevkli bu görev aslında. Ortamı güzel.
Bu bir soygundur.
Kimse kıpırdamasın. Herkes duvarın karşısına yönelsin.
Eller yukarı.
Fırat, sen buradasın.
Anlaşıldı patron.
Hadi Can, kasa yukarıda.
Şimdi kasa yukarı dedi de biz yukarı gidiyoruz. Yukarı gitmeden önce bir kişiyi öldüreceğiz. Oradan çelik yelek alacağız. Şurada adam çıkacak.
Thank you.
Evet, fullledik, çıkalım. O nereden geldi ya öyle, çok iyi vurdu. Neyse. Devam ederiz gibi, yapabiliriz gibi. Oğlum çok gitti canımız ya. Sadece çelik yelek canı gitti. Gerçi normal canımız var da yeter mi bilmiyorum.
Ah siktir. Filancı 9000 bu. Bu kilidi kırmam saatlerimi alır. Ama sen müdürü bulursan 5 dakikaya biter iş.
Gidip onu bulacağım.
Gidip bulalım hemen.
Fırat, her şey yolunda mı?
Evet, burası tamamen sessiz.
Neyse ki öğrendik yerini. Şurada saklanıyor.
Sen benimle geliyorsun.
Tamam, tamam, ateş etme.
Hadi gel bakayım. Bir de sirenleri çalmasa güzel olacak da sirenleri de çalıyor işte.
Kimse kıpırdamasın dedim.
Üstünde bir zaman kilidi var. Bundan vazgeçmelisiniz.
Hey, zaman kilidini kırabilirim ha. Sadece senin şu söyleyeceğin şifre gerek.
Burada kal. Bir şey yaparsa bağırsaklarından kokoreç yaparım. Fırat'a bir bakıp geleceğim.
Burada Fırat'a bakmasaydık demek ki o zaman basamayacaktı belki şeyi. İzin vermezdik yani sirenlere basmasına.
Sana alarma dokunma demedim mi orospu çocuğu?
Özel kuvvetler birkaç dakikaya burada. Burada yardım lazım Ömer.
Geldim geldim. Şuradan bir yol versen amca.
Kocaeli Milli İstihbarat Teşkilatı
Önce birkaçını vuralım. Uzi'ye gerek yok kanki. Bu tek atıyor ya.
Sarıldı mı? <laughs>
Uzi'den daha iyi bu.
Kendilerini kandırıyorlar. Rüşvetçi pezevenkler.
Ömer, kasa açıldı.
Tamam, Metin emeklilik eğlencesini yaşadık. Hadi gidelim buradan.
Tamam, bunu siz istediniz. Başka şansınız yok.
Etrafı cehenneme çevirmişler. Siper alın.
Bir iki tanesini vurup kaçabiliriz. Oy, iyi vurdu. Kim vuruyor ya bana o kadar iyi?
Bu sonuncusuydu. Hadi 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 hadi.
Şurada mı? Kaçalım. Uğraşmayalım. Burada adamları bıraksan da olur demiştin sen kanki. Öyle mi denesem mi ki?
Hakan nerede? Onu bu işten men edeceğim.
Çabuk beyler, atlayın. Sizi korurum.
Burada ben direkt kaçsam ne olur? Biri geride kalıyor kanki. Bunları almamız lazım. Başka SWAT var mı orada? Yok. Gel. Çabuk bilin, çabuk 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 çabuk. Şunlar SWAT, şu mavililer fena ya. Kaç yıldızlıyız? 3 yıldız. İyi kaçarız. Hemen şurada şey varmış zaten. İyi, kolay oldu bu sefer. Şöyle polis aracına çarpmadan gidersek sıkıntı yok şimdi. Ben ne sıkıyorsun oğlum? Oğlum bu niye sıkıyor ya? Daha yanıp sönüyor diye mi ki? Dur şuraya bir daha gireceğim. Tekerim patladı. Allah Allah. Sıkmaması lazımdı. Gidişimizi beğenmedi demek ki. Şimdi şu an gitti gibi, evet. Yanıp sönmüyor artık. Sen şaka mısın ya? Tövbe estağfurullah. Deli herhalde. <laughs> Oğlum bunların derdi ne? Neyse gidiyorum ben ya. Nasıl gidiyorum ama? Ben biliyorum nasıl. Ben niye ısrarla o yoldan gittiysem? Dur. O yola girmeyeceğim o zaman. Başka yoldan gireyim. Yoksa bu böyle düz gittiğimiz zaman peşimize düşüyor şerefsiz. Hep senin yüzünden oluyor. Senin geçseydi var ya şu çok güzel olacak. Şu sıkınca zaten öbürleri peşime düşüyor. Arabayı mahvettiler.
Tanıyamayacaklar diyor polisler seni ama yine peşine düşüyor. Nasıl bir şeymiş bu ya? Ben böyle psikopatlık ömrümde görmedim. Böyle araya maraya girelim de şuradan ters gidelim hatta. Abi gene mi peşimde bu? Çok ilginç. Bakta mı kaldık ki acaba? Saçmalık var yani şu an yıldız da yanmıyor. Bir de yıldız yansa diyeceğim ki tamam peşime düştüler. Neyse. Kurtulduk gibi. Şu aralardan gidelim de bari dümdüz gitmeyelim. Süre falan da yok, iyi bari. SWAT çok akıllı çıktı gerçekten. Biz bu numaraları yemeyiz dedi adamlar, boşuna eğitim almamış o kadar yıl. Polis araba şeyin istasyonun önünden geçiyoruz bir yandan ama neyse geldik. Ve bu şeyin eviydi işte, bu psikopat polisimizin eviydi. Güzel, bu görevi de tamamladık, kolay oldu.
Başardık! Zenginiz lan! Zengin!
Ömer, masaj yapmamı ister misin?
Paraya bakar mısın? <laughs>
Aa, merhaba Lara. Evet, biraz gerginim.
Sana ne dedim Ömer, ne dedim? Rüşvetçi polisler Atakan Gündüz şehirdeyken bir şey yapamazlar. Hadi ben de büyük bir pay isterim. Yeni ciciler almam lazım.
50 bin verdi, üstüne bir de facia kulüp açıldı. 10 bin 10 bin gelecek nakit, paranızı alın, alırız. O 10 bin TL TL olarak gösteriyor. <laughs> Güzel, zengin olduk. 81 bin oldu. Çok kolay oldu. Şu an sanırsam o zaman bankacı kostümü Malibu'ya gelmiş. Ona da bir bakalım bankacı kostümü nasılmış. Bu motoru alacaktım da polis vardı diye almayayım dedim. Gidelim kaydedelim. Üstüne diğer görevlere başlayalım artık. 50 bin verdi. Bir de oradan 10 bin gelecek, 60 bin. Telefon da çaldı. Önce telefona bakalım.
Ömer, seninle çalışmak çok eğlenceli. Yani o kadar da değil ama idare eder işte. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa beni ararsın, duydun mu? Silah vesaire gibi şeyler, bunları nerede bulabileceğini biliyorum. Ve sana yardım edebileceğimden de eminim.
İyi bakalım. Görevler de yavaş yavaş açılıyor. Şu o adam da büyük ihtimalle arayan. Gene polis arabası ya. Ne çok devreye geziyor polisler de burada. What are you doing? Vatana millete hayırlı olsun. Gidelim bir yeni yerimize bir keşfe gidelim ya artık. Madem satın aldık o kadar. Orayı da avukata bırakıyor gibi. Avukat bakıyor gibi oraya. <laughs> Malibu'ya. Diğerlerini alması dediğim gibi daha kolay olacaktı. Şimdi Malibu'yu aldık ya. Şu an diğer büyük görevlerden herhangi birini de alabiliriz. Şeyi de halletmiştik değil mi en son? Nedir o? Telefon kulübesini de hallettik. Orada da bir şey yok. Malibu'yu hallettik. Yavaş yavaş büyük görevleri alalım. Pole Position Club'ı da mı alsak? Onu da seviyorum ben. Neredeydi ya Malibu? Nereye geldim ben? Şu ileriden dönelim de Malibu'ya bir gidelim. Pardon. Buraya da gelmeye gelmeye yolları karıştırdık, unuttuk. Yolda Pole Position Club şurasını da mı alacağım? Burası da görevlerden biri miydi? Burayı da alayım mı? Burası Pole Position mıydı bu arada? Neresi burası? İsmi değişmiş galiba ama bu da görevlerden biriydi değil mi? Taksiyi mi alalım önce? Burası ne kadarmış bir bakayım. Burası da pahalı olabilir. 30 binmiş. Evet, Pole Position. Burada da görevler vardı diye hatırlıyorum sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. O kulüp boş mu? Almayalım o zaman. Tamam, en son belki paramız şey yeterse sonradan alırız. O zaman şey yapalım. Nereye gidelim? Nereye gidiyoruz? Bir bakayım şu Malibu'ya bir bakalım. Ben Malibu'nun yolunu niye karıştırdım şimdi? Orayı almadım kanki bu arada, yorumları şimdi gördüm ama oraya 30 bini gömüyordum az daha. Ama gene çok paramız kalırsa orayı da en son alalım da bütün her yeri alabildiğimiz her yeri aldık deriz en azından. Şeklimiz olur. Malibu'da şu an sadece para vardır diye düşünüyorum. Taksi görevi de zor ama ya. Taksiyi aldıracaksın bana ama orada taksinin boss görevi biraz zor. Ama yine de alalım hadi, taksi göreviyle başlayalım. Bakalım ne kadar gelmiş. Hemen 10.000 birikmiş mi?
Yok 100 birik. 1700 birikmiş. Neyse alalım gelmişken. Kaydedelim ayrıca. Kaydetmemiştik. İçeride mi oluyor ki?